Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlere güncel saat kontrolünü yaptıracağım. Yani saati, saniyesi, saniyesi, saniyesini sürekli kontrol ettireceğiz. Yani tabii biz bunu while döngüsü olmadan yapacağız. Hemen formuma bir tane label atıyorum. Label üstüne yapacağım işim. Ee, label, label, label. İşte adını da değiştirelim bunun. Ne olsun? L V L tarih olsun mesela. Şurasına da diyelim. Şöyle bir şey yapalım. Tarih. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi formumuza geliyoruz. Burada kullanacağımız işlem ise değer döndürmeyen metodu olacak. İşte public void tarih diyelim mesela. Tarih kontrol dedim. Bunu tabii bir object sender olması lazım. Object sender işte event args e şeklinde. Arkadaşlar şimdi bizim tarih kodumuzu alacağız. İşte L V L e, tarih nokta text dedim. İşte, e, neydi? Şöyle olsun. Şöyle bir şey yapalım. Gün işte artı şöyle şöyle olsun. İşte date time nokta now nokta işte to short date string olsun arkadaşlar. Böyle koydum. Artı ee, şöyle diyelim. Saat dedik. Artı işte date time nokta now nokta short time string dedim. Bir de bunun sayfasını çektirelim arkadaşlar. Artı nokta işte e, date time nokta nokta millisecond millisecond dedim. Nokta to string dedim. Biz böylece tarihimizi çektirmiş olduk. Biz bunu böyle çalıştırırsak formun başlangıç olayında ne yapacaktır? Bir defalığına çekecektir. Tamam mı? Tarih kontrol edelim. Ne yapacaktır? Bunu bir defalığına çekecektir. Öyle kalacaktır. Hmm. Şurasını silmemiz gerekiyor öyle çalışabilmesi için. X çalıştıralım. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir defasında çalıştı. Başka hiçbir şey yapmadı. Ee, hemen şey yapalım. Bizim sürekli çalışmasını istediğimiz şekle göre ayarlayalım arkadaşlar. Bunu da şöyle yapacağız. İsterseniz bir de buraya şey ekleyelim. Artı işte artı diyeyim. E, dakika da ekleyelim. Datetime nokta now nokta minute second olacak. Minute var çünkü. Second nokta second dedim. Heh, şimdi güzel oldu. Arkadaşlar, e, şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu başlangıcın, yani formun no olayına idle olarak atacağız. Application nokta idle diyeceğim. İşte artı eşittir. Ne olacak? New event handler dedim. Ve buraya tarih kontrol yazacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> işlemimiz tamam. Çalıştıralım. Gelirse inşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli değişiyor. Şu on yazan kısmı nokta koymadan unutmuşuz buraya. Burası saniye, burası saniyesi, dakika. Zaten gün kolay kolay değişmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, formumuzda sürekli çalışmasını istediğimiz bir kod bloğu varsa onu bu şekilde tam, tanımlayarak yaptırabiliriz. E, bu sayede de while döngüsünün formun kilitlemesinden kurtulabiliriz arkadaşlar. E, bu Merhaba arkadaşlar. E, bu videoda sizlere güncel saat kontrolünü göstereceğim. Yani saati, saniyesi, saniyesi, saniyesini sürekli kontrol ettireceğiz. Yani tabii biz bunu while döngüsü olmadan yapacağız. Hemen formuma bir tane label atıyorum. Label üstünde yapacağım bu işi. Ee, label, label, label. İşte adını da değiştirelim bunun. Ne olsun? L V L tarih olsun mesela. Şurasına da diyelim. Şöyle bir şey yapalım. Tarih. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi formumuza geliyoruz. Burada kullanacağımız işlem ise değer döndürmeyen metodu olacak. İşte public void tarih diyelim mesela. Tarih kontrol dedim. Bunu tabii bu object sender olması lazım. Object sender işte event args e şeklinde. Arkadaşlar şimdi bizim tarih kodumuzu alacağız. İşte L V L e,